Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla merhaba. Bugün sizlere T N T atıcısının nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi dokuz tane böyle yerleştiriyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, altı, dokuz. Tamam. Ondan sonra karşısına da bir tane yapıyoruz. Ya birçok kişi bu T N T atıcısını, atıcısını yapmayı biliyor. Ee, bilmiyorsanız diye yaptım zaten. dokuzdu değil mi ya? Yanlış yapmayayım da şimdi. Ee, şöyle şunu kırıyoruz. Ondan sonra redstone'larımızı alıp buraya böyle yerleştiriyoruz. Şöyle koyalım. Ee, pardon. Sonra şöyle şuraya şöyle bir düğme yerleştiriyoruz. Ee, şurada vardı evet ya. dört. Şuraya şöyle döküyoruz bunu. Ondan sonra kızıltaş yineleyicisini alıp koyuyoruz. En sona getirebilirsiniz, getirmeyebilirsiniz. Ama ben getireceğim. Sonra buralara böyle yerleştiriyoruz. Bir deneyelim bakalım. Anlamadıysanız diye zaten bir daha anlatacağım. Oraya kadar gitti. Ee, bir dakika şimdi. Şunları kıralım. Az gitti gibime geldi. Bir de şöyle denersek belki bu sefer olabilir. Hı, pardon. T N T. Hı. Bir de şimdi deneyelim. Hmm. Bu sefer belki gidebilir. Bu sefer tam tersine. Daha kötü. Ama olsun yani ya. Ee, T N T atıcısı da işte böyle.
Bunu anlamadıysanız bir daha anlatabilirim. Ama anladınız. Ay pardon. T N T koymadım. Hop. Atıyor. Onun orasına geldi. Burası da patladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. T N T fırlatıcısı. Bence gayet güzel. Ama bir dakika ya. Şuraları da bir de şey yapacağım. Aa, yanlış yere koyduk. Şunu şöyle koyalım da bir daha. Şöyle de denemek istiyorum. Daha iyi gidebilir. O bu sefer daha ileri gidecek galiba. Yo, dibinde patladı. Böyle daha kötü. Ha, en iyisi böyle işte arkadaşlar. Ee, son bir kere daha yapayım. Sonra da görüşmek üzere diyeyim. Ha, attı, bu sefer buraya geldi. Birazcık daha uzağa attı, gördünüz. İşte T N T atıcısı da böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi